Sokuldu ceza alanına. Soluna doğru tehlike büyüyor. Gol pozisyonu, şut, gol! Mustafa Muhammed attı. Dışında Ryan Babel de hazırlık yapıyor. Havalandırdı ceza alanına doğru. Kafayla içeriye, gol pozisyonu, top ağlarda. Top ağlarda bir bir oldu. Sebin izlendi. Kontrol edildi ve ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Fener Riva'daki VAR merkezinden gelen çizgiler bu şekilde.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba, bizim evin önünde şamata var ya.
Evet arkadaşlar, çok istediğiniz videolarımızın kamera arkası bugün geliyor. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Galatasaray derbisinin özetini çekeceğiz. Sizler de bizlerle beraber YouTube'da bunun arka planını izle izleyeceksiniz. Hepinize iyi seyirler. Haydi başlayalım. Sen de o Aziz şey ol, çalımı yap. Ben seni çalımlayayım, golü atayım. İlk golü çekelim böyle. O seni görmeyeceği açıya kadar gel. Ben buraya geçeceğim, tamam mı? Böyle yapacağım, sen yap. Golümü çekiyorum, seviniyorum, tamam mı? Bu kadar.
Bilirim.
Hatta ben biraz şuradan gelip bir iki hareket yapayım, sonra seni çalımlayayım.
Tamam Muhammed. Bitti bugün. Galatasaray'lı kariyeri bitti. <laughs>
Bir daha.
Bak olay nerede gelişiyor? Şurada gelişiyor. Sen çok şuradan çekiyorsun.
Enes Hoca.
Olmaz. Hayır ya, şu çemberin orada gelişiyor. Şurada oradan çekiyor. Kayıt. Ya bu kadar mı? Evet arkadaşlar, Musa Muhammed diye aldık. Daniel Guiza çıktı. <laughs>
Balon.
Falcao. Zor şartlar altında rüzgarlı havada video çekiyoruz arkadaşlar. Her şey Gökhan, Gökhan Baytaş fanları için.
Sizin için. <laughs> Bırak bu işi ya. Yol yakınken bırak.
Giriyordu, döndü ya.
Ben atayım mı?
Şey yapsınlar. Montajda hemen kalenin içine sokalım.
Tamam. Editörü söyleyeceğim. Yapacak.
Fenerbahçe forması gelir senin olur.
Var ya şurada.
Şimdi ben vurduğumda aslında direkt o maçtaki görüntüye geçse, o gol olsa aslında nasıl olur?
O da olur. Veya videoyu durduralım. Topu atalım oradan. Yan açıyla. Daha güzel olur. Direkt girsin kaleye.
Bu adam dinle.
Ne diyor ya?
Bu adam dinle.
Aha gidi.
O no no var ya, onu yap.
Oh no no.
Topu ağır ağır süzülsün.
Ha, oh no. Oh no. Oh no no.
Evet.
Sen benim yüzümü Mesut Özil mi yapacaksın?
Hangi yüzüne?
<laughs> Oğlum şurada bak, çizgideyken sakince köşeye bırakacaksın. Bir de bacağı arasından geçirmen lazım topu.
Öyle mi yaptı o?
Tabii canım. Serdar Aziz'den geçirdi ya.
Bacak arasından geçmedi sanki ya.
Çıkarsan geçme. Tam yanından geçecek.
Hayır.
Ben şöyle
Hadi o zaman.
üç, iki, bir, kayıt.
<laughs> Evet, Falcao geliyor yine. doksan dokuzuncu deneme.
üç, iki, bir, kayıt.
Tam bir Falcao ya.
Ya harbiden buraya geç. Bu kısmı geç ya.
Kanka. Bu geçmeyelim. Bence şuradan falan.
Gökhan, o balon sen miydin yoksa?
Babacığım belki bu sana bir şeyler hatırlatabilir.
Adamın imanı gevredi vallahi top almaya gitti.
Evet. Dağlara taşlara. Ne oldu böyle ya?
Evet arkadaşlar, başaramadık ama başaracağız, inanıyorum.
Arkanda ne yazıyor senin?
Ölmek değil yeniden gülmekten kork.
Sniper ne demek? Eyvah.
Ben Beşiktaşlıyım.
Belli oluyor. Yüzünden okunuyor biliyor musun?
Bir de top ama çok hafif ha.
Dönüyor bir de kaleye gidiyor. Son anda dönüyor.
Bırak lan bu işleri.
Bırak lan bu işleri.
Büyü var, büyü. Kadıköy'de büyü var.
Badem mi lan?
Videonun ne kadar zor çekildiğini görün. Ya benim gibi yeteneksizler olunca video gerçekten çok zorlaşıyor. Eğer ki siz yetenekliyseniz bu video süresini çok aza indirebilirsiniz. Biz daha birinci şeyi bile çekemedik. İlk senaryoyu bile çekememişken siz bu videoyu bitirmiş olabilirsiniz.
Kaçıncı denememiz?
Vurma. Kaç? Altı mı? Dört, beş ya da altı. Vurma vurma.
Vay oldu.
Ver. Yok atma, tamam. Biz inanıyoruz.
<laughs> Atarsın.
Çek Mehmet'in yüzünü. Mehmet yüzünü göster.
Biraz parlıyor güneşten aynen. üç, iki, bir, kayıt.
Sokuldu ceza alanına. Soluna doğru tehlike büyüyor. Gol pozisyonu, şut, gol! Mustafa Muhammed attı.
Ya.
Gol öyle değildi ama.
Ha?
Gol öyle değildi. Tam direkt mi?
Kalede de kaleci var.
Altayı çağırırım ben.
Sen kaleden çeksene bir tane de.
Çekeyim.
Kaleciymiş gibi ama.
Tamam. Bu adam beni görecek ama. TikTok. TikTok nasıl görecek? Az mı çaktırayım?
Kamerayı abi.
<laughs>
Sokuldu ceza alanına. Soluna doğru tehlike büyüyor. Gol pozisyonu, şut.
Akşama Beşiktaş'ın maçı.
Sen kurtarıyor bir de.
Olabilir. Niye kurtarmayayım ki?
Sokuldu ceza alanına. Soluna doğru tehlike büyüyor. Gol pozisyonu, şut.
Abi ne oluyor ya?
Onu yapsın artık.
Evet.
Yavaş yavaş şöyle köşeye bırakıversin. Giderken arka planda o no no.
Oh, no.
Sadece tek videosu bu mu kanka?
Evet.
Bunun için mi geldik buraya? Üç buçuk girdi kanka.
Ne?
Hiçbir şey demiyor. Üç buçuk milyar. Hesaplasın on dört milyar falan yapıyor. Güzel para kanka.
Gel bak.
Ne diyorsun?
Şöyle çeksene şöyle.
Şanlı almanız için savaşıyor musun?
Ben Beşiktaşlıyım. Çek. Ben Beşiktaşlıyım.
Bak ne yapacağım?
Kaleye geç.
Unutanlar,
Serinmeye gücüm kalmadı ya.
unutulanları asla unutmazlar. Unutulanlar mıydı o?
Hadi.
Bir, kayıt.
Hayır ya, at ya. Buraya böyle gol mü olur? Şimdi olacak. Hocam sakatlandım. Gelsene, niye gelmiyor? Dizime zoom. Dizime zoom. Ah. Emek. İkinci sahnemiz. Ver Fener forması.
Dur ben hazır yakındayken şu çekeyim.
İşte bu be.
Ya bunu yapacak sabahtan beri yapamıyor.
Vallahi bunu yapacaktı.
Lan.
Vücudunu sansürleyelim.
Sansürle.
Sansürledim şu an.
Ya bu ya.
Sniper gir şunu.
Sen Memo bu sefer kaleci ol.
Tamam. Az Galatasaray forması giymem gerek.
İyi ya. Senin kafana şeyleri koyayım mı Muslera'yı falan?
Koy kanka.
Tamam.
Bak be.
Hangi kafasına?
Ben hakem. Vara gidiyoruz.
He.
Bana gitti adam, dur.
Vara gidiyoruz. Gol iptal.
Hangisi yakıştı? Hangisi yakıştı?
Daha güzel.
Sniper. Bakayım. Boş.
Sen topu at. Sen hem çek hem topu at.
Orta bakıyorum.
Aynen.
Burası iyi mi? Atarım oğlum ben. Kafam vuracağız sadece.
Havalandırdı ceza alanına doğru. Kafayla içeriye gol pozisyonu, top ağlarda. Top ağlarda bir bir oldu. Semih
Ne diyeceğim?
Riva'daki V A R merkezinden gelen çizgiler bu şekilde.
Tamam mı? Güzel mi?
Bayrağın var mı?
Bayrağa gerek var mı?
Offside olacak ya.
Offside kaldırmadı oğlum adam sen.
Ha var. Eve gidelim de var odası çekelim bir de. P U B G atarız.
Çekeyim mi?
Yaya gidelim.
Eve gidiyor adam.
Yaz kulaklık ayrıntı kanka. Kulaklığı çok net çekmen gerekiyor. Ayrıntı.
Kulağımız
Yani şuradan al. Gel buraya, gel gel. Çok güzel. Gel gel gel.
Çıkayım mı?
Başla. Sen yaklaşabilirsin ya ben dinlerken.
Tamam. üç.
Kulağımda şey var mı lan? Kurudu artık. Beyazlık var mı?
Yok yok.
yok.
üç, iki, bir.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Sen o aksın, aksın. Böyle bir şey yapacağız. Bir daha çekelim.
Yani gol iptal yapalım.
Tamam yapalım. Bu.
Şimdi oldu. üç. iki. Dinlerken yakınlaştırma göre. üç, iki, bir.
İzleyelim.
Tamam, başladım.
<laughs>
Başlatma. Tamam tamam.
Allah'tan önemli bir şey değil de.
Kaç para anlaştın?
Bunu söyleyemem.
Aynı parayı vermiyor herhalde.
Vermez. Amacımız ne bizim?
Ceza yedik.
İzlendi. Kontrol edildi ve ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Her şey nizami.
Evet. Arkadaşlar böyle güzel bir video çektik. Enes Dinçer'i nereden hatırlayacağınızı biliyorsunuz.
Ya olmadı. Elini çek ya.
Kameramanımız var Hüseyin Anat. Onu da çok güzel bir şekilde hatırlatacağım hepinize.
Kamerayı ver.
Enes Dinçer ve Hüseyin Anat'ı bu şekilde hatırlarsınız. Mehmet'i hatırlatabileceğimiz bir yer var mı? Düşüneyim.
Yok.
Yok. Yok, sen gül. Gül sen. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmadıysanız bildirimleri açın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Aa, aa hocam.
Hadi.